Selam, bugün Brawl Stars oynuyoruz ama bir tane teklif gelmiş. Onu alacağız. Ve Berry'i açmayacağım çünkü burada açılma sırasında hem efsanevi var hem Chuck bence daha iyi Berry'den. Normalde Berry'i açardım yani. Ve dükkanda bir tane teklif var. Onu alacağız. Şurada tam günlük hediyenin yanında 210 kredi var. Onu hemen alalım. Ve arkadaşlar aldık. Ve şimdi şurada birkaç tane kredi olacak. Bir tane sanırım. Nerede? Burada. Bunu da alalım. Şu 10 elması da alalım.
Into the fray!
30 elması açabiliyoruz.
Full steam ahead!
Sesi çok şey ya Chuck'ın. Kötü de ama karakter gerçekten iyi. Normalde MRP açacaktım. Chuck'ı gördüğümde zaten Chuck iyi dedim. Böyle deneme yerinde falan da denedim, böyle bayağı iyi. Şimdi 30 elması açmayacağım. Şuradan bir 43 kupa kasıp şu 50 krediyi alırız. 50 krediden sonra kaç oluyor? Arkadaşlar 50 krediden sonra 1740 oluyor galiba. Ay 1790 oluyor. Şu an 1740. Tamam. Bazla oynamayacağım. Onun yerine kim olabilir? RT ile bir yapalım. Ses gerçekten çok şey, savaşçıların sesleri. Tamam, rakibi yenebilecek gücümüz var. 8 bit zorlama. Of. Mermim yoktu ya. Olsa bir 3 tane olsa 8 biti 2 mermiyle alırdım. Sonra diğerleriyle de diğerlerine vururdum işte. Colt bir adam için ulti mi kullanılır? Oha, çok kötü hasar veriyor. Şey olarak çok kötü. Ulti ile daha iyi. Şuraya kalenin önüne bıraktım. Ulti boşa gitti de neyse. Yine ulti alırız şimdi. Tamam. Attılar ki. Atarlarsa kazandık zaten. Ben burada beklesem bile onlar atarlar.
Tamam. Tekrar oyna dedik. Ben birkaç savaş kazanıp videoyu tekrar açarım. Ve arkadaşlar 19.500'e ulaştık. Hemen şunları alıp oraya gidelim. Ve 50 şey de geldi. Arkadaşlar burada star hediyeleri var. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle açacağım bunları. Şu yüzlüğe gelmeye çalışacağım. Ama büyük ihtimalle gelemeyeceğiz. Hadi ya, bu videoda açıyorum. Rare. Gizemli. Willow. Oha. Arkadaşlar. Videoda karakter çıkardım. Gizemli'den Willow çıktı. Gizemli'den Willow mu? Efsaneviden olsa anlarım. Bayağı iyi. Acaba ikinci çıkacak mı? En azından bir efsanevi yazsın. Ben ilk başta kostüm çıkıyor sandım. Bir baktım Willow. Daha bayağı var. Sanırım star hediyesi. Oo! Arkadaşlar. Sol göz. Ya Eve'in yıldız gücü ne ya? Of. Ama bayağı şanslıyız. Efsanevi uzun süre sonra yazdı bana. Ve Gizemli'den de Willow çıktı. Arkadaşlar Willow'u takalım. Nerede Willow? Ha, burada. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Eğer kredi teklifi geldiyse alacağım. Ve hemen Chuck'ı açacağım. Lan. Ne geldi ki? Herhalde kostümler şey oldu. Ha, ne oluyor? Ya ben 360 elması alacağım da ne yapacağım? Alacağım da ne yapacağım derken <laughs> nasıl alayım şu an? Bakalım kaç elması açılıyor? 21 elmas. Ve arkadaşlar bu videoda Chuck, bu videoda Willow artı Chuck'ı açıyoruz. Lan gel artık. İki tane gizemli savaşçı açıldı. Ve arkadaşlar efsanevi savaşçı geliyor. Buradan Leon var, Crow var, Spike var. Sandy de var da. Sandy bir sonraki Brawl Pass sezonu kostümüyle gelecek. Sandy'yi belki oradan alabilirim. Buradan Crow ya da Leon'u açacağım. Bakalım. Kimi açsam şimdi? Leon'a seç diyelim.
699 elmas ne be? Şuradan yani Leon şey olarak daha iyi. Hiper şarjlı Crow'u hiç kimse yenemez. Mesela. Ya da Crow açıyorum. Zaten yorumlara yazın demiştim. Hiç kimse yazmamış. Ben de Crow'u açıyorum o zaman. Normalde Leon açacaktım. Açılma sırasında destansı var. O destansılardan Berry'i açacağım. Şuradan değiştirmek ister misin yerinden? Berry'i açacağım. Ve arkadaşlar, Willow artı Chuck'ı aldığımıza göre bu videoda video bitebilir. Bu video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın ve arkadaşlar, Leon, Spike ve Crow'u yazın. Sandy'yi Brawl Pass'ten almaya çalışacağım. Bir sonraki şeyde. Brawl Pass'i açıp almaya çalışacağım. Bir sonraki sezon sanırım Sandy'nin şeyi gelecek çünkü ben öyle biliyorum. Crow, Leon ya da Spike yorumlara yazın. Hangisi daha çok istenirse onu seçeceğim buradan ve alacağım. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.